Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle Most Wanted'ın ikinci bölümünde beraberiz. Ee, arkadaşlar o günkü çektiğim videodan sonra bayağı bir görüntülenme aldı. Demek Most Wanted seviliyor. Araba coşkunları coşuyor. Ee, şimdi buradan bir araba almıştım. Ben direkt şey yapacağım arkadaşlar. Şu Replace Point var. Onu bir türlü geçemiyorum arkadaşlar ya. Çok zor arabası. Bak arkadaşlar. Arabam B M W M üç Coupe, Coupe ama hala o arabayı yenemiyorum. Sıfır dolarım var yalnız. Ben bu yarana normal geçeceğim. Yarana ne yap? Şimdi başlıyoruz. Tın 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 tın. İşte şimdi evet, bakalım başlayalım. Bu arada geçen videoların çözünürlüğü iki yüz kırk M P olmasının sebebi ben yanlış şeyi seçmişim. dört yüz seksen p daha iyi, yedi yüz yirmiye ekleselerdi daha güzel olacak. Hadi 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 hadi. Abi önün... Bana illa böyle yaptıracaksınız değil mi? Bas oğlum, bas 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 bas, bas, yetişmem lazım. Altıncıyım arkadaşlar. En önde mavi bir araba var arkadaşlar. Çok hızlı ve çok hızlı bir araba. Neydi? E, Ferrari'nin arabası arkadaşlar. Ben onu nasıl geçeceğim diye düşündüm, düşündüm, düşündüm. En sonunda bir taktik geldi aklıma. Şu arabayı görüyor musunuz? Bu araba en kolay yan. Allah kahretsin. Oha ya. Arkadaşlar hemen restart atalım. Gördüğünüz araba böyle uçtu. I believe I can fly. What you say? What you say? What you say? What you say? Şimdi geçeceğim hepsine. Hop hop. Sen nereye kardeş? Hayırdır kardeş? Böyle tutmaya devam edersen fena olacak. Ben öyle olurum. Hadi be. Geçemedim mi seni? Bak bak aradan beni sıkıştırıyorlar. İkili komboyla. Drift atayım hemen. Oh, teşekkürler kardeşim. Aradan vurdum. Vurduk, bana iyi geldi. I believe I can fly. Havadayken nitro bastığınızda üç kat daha hızlanıyorum arkadaşlar. Bak görüyorsun. Eee bana dalarsan olacağı bu. Ya bak bak bak.
Şimdi dalacağım ama. Hadi. Bakın arkadaşlar, şu polisler var ya, bir basıyor benim damage'im. Damage'im yüzde elliye ulaşıyor. Şu an kaç kadar bilmiyorum. Ben şunun demeyeyim. Arkadaşlar ya. Hemen şey yapacağım. Arkadaşlar yüzde seksen dokuz mu? E arkadaşlar. Yuh yani. Yani yuh. Bak bak. Arkadaşlar ikili combo yapıyorlar bana burada ya. Beşinci oldum. Tamam. Gidip bir yerden kolay para kazanma yolunu bulacağız. Ha bu arada arkadaşlar Most Wanted yirmi kuruş şu anlık. Ama bak şu anlık diyorum. Spider var arkadaşlar. Spider-Man var. Şimdi bu Tesla Roadster Sport'la ya da e, Porsche dokuz yüz on bir Turbo üç nokta sıfır ile yapılıyor. Ya da Alfa Romeo dört C Computer iki bin on bir ile yapılıyor. Ya da Jaguar X K R ile yapılıyor. Ya da Lamborghini Countach ile yapılıyor. Bunlar daha açılmamış. Aston Martin V on iki Vegante bunlarla yapılıyor sadece. Ama bende şu an iki araba var. Hadi bakalım. Porsche. Porsche'u çok sevmişimdir çocukluğumdan beri. Hep Porsche'lara bindim. Tabii ki de binmedim. Bir, bir kere eniştemle binmiştim. Ben niye anlatıyorum bunu? Saçmalıyorum. Neyse hadi. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz ya? Arkadaşlar araba ee, ee, şeyin vardı ya. Toretto'nun. O arabası. Hızlı ve Öfkeli izleyenler bilir. Ana benim araba hızlamış lan. Bakın sesi diyor. Sesin sonuna kadar için. Hadi duyun arkadaşlar şimdi biraz. Adam uçmuş, ben restart edeyim. Şimdi izleyelim bir. Şunu görüyor musunuz? Bu araba işte. Bak.
yüz yirmi yedi yaptık. İyi yani. Hadi. Arkadaşlar altı dakikaya ulaştık. Ha bu arada arkadaşlar on sekiz abone için dediğimiz gibi on dokuz demiştim oradaki videomda, ben yanlış söylemişim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu önemli geceler, Allah kahretsin ya. Yeter ama. Arkadaşlar sinirlendim ve ben bırakıyorum yarışı. Öyle bir adetim var benim. Yani bu kadar arkadaşlar bugünlük videodan da bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.